Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Kanalıma abone olmadan geçmeyin. Videolarımı beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Sizlere çok güzel bir tatlı tarifi vereceğim. Şimdi gelelim işin esprisine. Tarif zaten açıklama kısmında yazacak. Videoda da zaten her detay görünüyor. Buradan izlemeye devam edin. Çileğin kilosu 60 lira, cevizin kilosu 80 lira, sütün kilosu 20 lira. Daha diğerlerinin fiyatlarından bahsetmiyorum bile. Fiyatlar böyleyken onlara inat kalktım, tatlı yaptım. Saray muhallebisi arkadaşlar. Sizlere de detaylı videosunu çekmeye çalıştım. Videomu beğendiyseniz sayfamı takip etmeyi, beğeni ve yorum yapmayı sakın ha sakın unutmayın. Tarif isteyenler ekstradan yoruma bir kalp bıraksınlar. Onlar için özellikle tarif bırakacağım. Tam kıvamında saray muhallebisi yapıldı. Ramazan sofralarınızı renklendirsin.
Aa, dur dur, hemen.
Hemen bir şey söyleyeceğim. Şu plastik kaba ihtiyacınız yok aslında. Tencereden de direkt koyulabiliyor. Bir de püf nokta vereyim. Şu bardakları böyle ters çevirip sunum yapmak istiyorsanız bardaklara tatlıyı koymadan önce mutlaka böyle bir sudan geçirin. Islak ıslak olsun. Üzerine öyle tatlıyı koyun. Daha sonra böyle tatlınız donduğunda kolaylıkla lıp diye ters çevirebiliyorsunuz. Pürüzsüz bir kıvam oluyor. Ben bugün çilek ve ceviz ile sunum yapmayı tercih ettim. Tamamen isteğe bağlı. Sade de servis yapabilirsiniz. Hindistan cevizi, Antep fıstığı ne isterseniz olur. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Afiyet olsun. İnşallah daha sık videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, esen kalın. Hayırlı Ramazanlar diliyorum tekrardan. Yeter ya, konuş konuş yoruldum vallahi. Siz de beni dinlemekten sıkıldınız mı, sıkılmadınız mı? En son bir yorumlara gelin bakalım. Daha fazla böyle sesli video gelsin mi, gelmesin mi?